Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra Kitaplık Kolu Başkanı'yla döndüm. Kitaplık Kolu Başkanı size bugün iki kitap seçti. Elbette okuduklarını. Hem bazı yargılarımızdan hem kitapların faydalarından ve benim aklıma kazınanlardan bahsetmek isterim. Bu yıl başladığından beri henüz 2 ayı geride bıraktık ve periyotlara yayılan kitapları seçtiğimi gördüm. Mesela 21 gün boyunca uygulanan, pratik edilen bir kitap, 12 hafta boyunca yapılan bir kitap, başlayıp roman gibi bitirmediğim, zamana yayılan, ödevleri, görevleri olan ve beni çalıştıran kitaplar seçtiğimi fark ettim. Birincisi Magic. Hiç Secret duymayan var mı diyeceğim. Hiç görmeyen var mı? Netflix'te Secret'ı izlemeyen var mı? Bunun Magic olmayan, Secret olan kitabını okumayan, duymayan var mı diye sormak lazım. Duymayanlar için de acaba bu tip kitaplarla dalga geçenler var mı? Üf ya, bunu mu yapacağız? Bu mu yani benim yaşamın sırrını verecek? Bu kitap mı verecek? Bu mu yani hayatın öğretisini verecek diyen, bu kitaplarla dalga geçenler var mı? Evimde asla bulunmasın, kimse bu kitabı okuduğumu görmesin, kimse bunun fayda sağladığını düşündüğümü düşünmesin diyenler var mı? Bunu merak ediyorum. Bu az önce size bahsettiğim gibi periyoda dayanan bir kitap. 28 gün boyunca çalışma yapmanızı istiyor sizden ve aslında çok basit. Teşekkür çalışması yapmanızı istiyor. Teşekkür ne kadar basit. Bu mu yani? Teşekkür edeceğim. 28 gün teşekkür edeceğim ve hayatım değişecek. Teşekkür edeceğim ve bir şeyin farkına mı varacağım? Tamam, teşekkür ederim. Bu tip yaklaşanlar var mı? Etrafınızda var mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Bunları bir izlerken, dinlerken şöyle bir aklınızdan geçirmenizi rica ediyorum. Aslında bazı yerlerde de zorluğu kolaylığında oluyor. Evet, çok basit bir teşekkür acaba tahmin edemediğimiz hangi kapıları açıyor? Bunu ben deneyimlemiş oldum. Tam 28 gün boyunca çok hoşuma gitti yapmak. Aslında teşekkürün anlamına baktığımızda Türk Dil Kurumu'ndan bakalım. Yapılan bir iyiliğe karşı duyulan kıvanç ve gönül borcunu anlatma, teşekkürname diye karşımıza çıkıyor Türk Dil Kurumu'nda. Siz nelere teşekkür ediyorsunuz hayatınızda? Birisi bir ikramda bulunduğunda mı? Restoranda hizmet alırken mi? Daha büyük şeyler için mi? Ancak manevi yardımlar karşısında mı? Ne için teşekkür ediyorsunuz? Peki bu bilinci gören gözlerim için, sağlıklı bedenim, çalışan iç organlarım, gece ve gündüzün varlığı, güneşin faydaları için, uçan uçaklar için bu seviyeye getirmek, bunlar için teşekkür etmek nasıl? Hiç bunlar için teşekkür etmeyi düşündünüz mü? Bunu merak ediyorum. Yanan elektriğiniz için, ödeyebildiğiniz faturalarınız için. Bunları değerlendirmek, böyle bir teşekkür anlayışına geçmek acaba nasıl? Benim dikkatimi çeken teşekkür konusuyla ilgili Aza tamah etmekle şükretmek arasındaki farkı biraz kaçırdığımız bir yer var. Bu mahallenin çocukları olarak hepimiz birçok öğretiyle, birçok atasözüyle, birçok sarsılmaz doğruyla yetiştirildik ve burada teşekkür etmekle azla yetinmeyi, şükretmeyi, aza tamah etmeyi acaba nerelerde karıştırıyoruz? Elindekiyle yetinmeyi bileceksin. Ekmek aslanın ağzında bile değil, midesinde. Öyle işte teşekkür etmek tam olarak ne demek? Neyi sizin için ifade ediyor? Bunun için kendinize bir zaman ayırın. Teşekkür etmek sizin için ne anlama geliyor? Dış dünya için ne anlama geliyor? Bunu düşünün. Kitabı alanlar ve okuyanlar, hatta 28 gün boyunca uygulamayı yapanlar için bu konularda uzunca düşünme fırsatı olacak. Hem nimetin ne olduğundan, ilişkilerden, sağlıktan, paradan, işlerden, bazı olumsuzluklardan kurtulmaktan, parayla ilgili çalışmalardan, günü nasıl sihirli ve teşekkür dolu bir hale getireceğinizden, gözlerinizin önünde aslında neler olabileceğinden bahsediyor ve bu konularda farkındalıklar barındırıyor. Bu farkındalıkların çoğunu aslında hayattan okuyoruz. Kitapta yazmayan bir sürü şey var. Hayat okumasına başlayabilmek, hayatın, bütün dünyanın sizinle konuştuğunu görmek ve oralardaki mesajları alabilmek için kendi üzerinde biraz mesai yapmak çok faydalı ve iyi olacaktır. Çok çok tavsiye ediyorum. Hem teşekkür etme bilinciyle ilgili, hem şükran duymayla ilgili, hem bu kitaba, Secret'a ve bunun gibi kitaplara olan yargılarınızla ilgili yorumlarınızı lütfen videonun altına yazın, benimle paylaşın. Belki önce bir kitaba ve bir kapağa denk geldiğim anda gösterdiğim tepkiden dönüşecek olabilirim. Ben bunlardan bir tanesiydim. Bildiğim yerden söylüyorum. Ve ikinci kitaba geçiyorum. David Lynch'in Büyük Balık isimli kitabı. Meditasyon, bilinç ve yaratıcılık üçgeninde bize anlatıyor. Aslında nefes farkındalığı olanlar ve başka disiplinlerden sorularla oynamayı bilen, soruları yaşamına dahil edenler için bir dizi işlerin nasıl rast gittiğini, işlerin nasıl yolunda gittiğini anlatan bir kitap. Bazı çalışmaları kendilerinde yapanlar için, aa evet benim de şöyle olmuştu, şundan bahsediyor, benim de hayatımdaki şu olumlu deneyime benziyor gibi şeylerle karşılaşacaksınız. Kendisi bir aslında yönetmen, film sektöründe çalışıyor ve bütün örneklerini film sektörü üzerinden veriyor. Bu açıdan gayet somut, küçük küçük çok kısa makaleler, kıssadan hisseler bize sunuyor. Anlayana, görmek isteyene, okuyana. Meditasyonla tanıştıktan sonra hayatının nasıl değiştiğini bize anlatıyor. Meditasyon farkındalığından sonra iş yaşamına, durmak istediği, ilerlemek istediği yerlere, fikirlerine, üretimine ve o anda seçimler yapmanın keyfine nasıl vardığını anlatıyor. Meditasyon ne peki?
Sözlüğe baktığımızda ruh bilimi dalınç anlamına geliyor. Peki siz hiç meditasyon yaptınız mı? Hiç meditatif bir hal deneyimlediniz mi? Sizin için meditasyon yapmak denilince aklınıza gelen bir görsel, bir duruş, bir pozisyon mu var? Ne aklınıza geliyor? Meditasyon yapmak ne demek? Kimler meditasyon yapar? Siz yapar mısınız mesela? Hiç meditasyon deneyimlediniz mi? Kendiniz yalnız, bir grup halinde veya sanal ortamda bir uygulamayı takip ederek meditasyon yapıyor musunuz? Bunun sizin için nasıl çıkarımları, nasıl faydaları oldu? Lütfen bunu bir gözden geçirin. Bilinç. İkinci incelediği kısım meditasyon, bilinç ve yaratıcılık demiştik. Üçgenin ikinci noktası bilinç. İnsanın kendisini ve çevresini tanıma yeteneği, şuur anlamına geliyor. Temel bilgi, temel görüş diye ikinci bir mecazi anlamı da var. Algı ve bilgilerin zihinde duru ve aydınlık olarak izlenme süreci. Yine şuur. Kime bilinçli diyoruz? Bilinçli insan kimdir? Sadece okuyanlar mı? Eğitim seviyesine göre mi birinin bilinçli olduğuna karar veriyorsunuz? Yoksa kendisine verdiği değer, kendisi üzerinde aldığı yol, edindiği ve eriştiği farkındalıklar üzerinden mi birisine bilinçli diyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Sizin yaşamınızda kim bilinçli sıfatını alabilir? Siz kendi baktığınız yerden, kendi izlediğiniz yerden hangi insanlara bilinçli diyorsunuz? Hangi bilincin peşindesiniz? Kendinizin bilinçli olmasıyla alakalı nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? Hadi bu soruları biraz içeride köpürtelim. Bir de deyimlere baktığımızda bilincine varmak karşımıza çıkıyor Türk Dil Kurumu'nda. Anlamak, kavramak, şunun bilincine varmak, bunun bilincine varmak gibi. Ben nefes çalışmalarında, profesyonel nefesle dönüştürücü yaşam koçluğu hayatımda bilinç katmak tabirini çok kullanırız. Bilinç katmak ne? Bir konunun başka ne anlama geldiğine dair bir kapı açmak mesela aklımızda. Bilinç katmak. Hadi o tutunduğun anlamı yavaşça yere bırak gibi bir şey. Hadi o anlamı yavaşça yere bırak ve başka ne anlama gelebileceğine bakalım. Bir tek senin gördüğün yerden mi? Bir tek bu tutturduğum, inandığım, doğru kabul ettiğim, gerçekleştirdiğim, sadece bir düşünceyi gerçeğim haline getirdiğim yerden mi acaba bakıyorum? Buna bilinç katmak diye kullandığımız bir şey var. Çok hoşuma giden bir şey. Ve üçgenin üçüncü noktası Büyük Balık kitabı için yaratıcılık. Yaratıcı olma durumu, yaratma yeteneği. Her bireyde var olduğu kabul edilen bir şeyi yaratmaya iten bu tarz bir yatkınlık. Yaratıcılık sadece sanatçılar için mi geçerli sizin dünyanızda? Kimler yaratıcı olabilir? Siz hayatı izlediğiniz yerden kimlerin yaratıcı olmasına izin verdiniz? Kendinizin ne kadar yaratıcı olmasına izin veriyorsunuz? Bu tek kelimeler bile aslında üstüne günlerce ve gecelerce konuşulacak şeyler.
Burada bir kısmı sizin için işaretlemiştim. Bunu YouTube kanalımda mutlaka paylaşayım diye düşünmüştüm. Başlığı korku makalenin ve iş yaşamında kaç kişi işe şikayet ederek gidiyor mesela? Kaç kişi patronundan şikayetçi? Şayet patronsanız veya yöneten pozisyonundaysanız korkuyla neleri hallettiğinizi düşünüyorsunuz? Kimi korkutarak hangi kazancı, hangi verimi, hangi iş potansiyelini ortaya koyduğunuzu zannediyorsunuz mesela? Korku başlığı hayatınızın neresinde? Özellikle profesyonel hayatınızın neresinde korku var? Buna bir çimdik atalım istiyorum beraber. Ve şöyle bir örnek veriyor kitabın yazarı olan ve yönetmen olan kişi. Film setini korkuyla yönetiyor olsaydım aldığımın %100'ünü değil %1'ini alırdım. Ve o yoldan aşağıya birlikte akmak hiç de eğlenceli olmazdı. O akış eğlenceli olmalı. İşte ve hayatta hepimizin birbiriyle iyi geçinmesi gerekir. Kuyruğu sallayan yavru köpekler gibi çok eğlenmemiz gerekir. Harika bir yaşam olması gerekir. Fantastik olması gerekir. Korku aşılamak yerine eğer bir şirket çalışanların hepsine içe dalmak için, enerjiyi ve zekayı geliştirmek için, genişletmek için bir yol sunsa, insanlar severek ve para almadan fazla mesai yapar. Çok daha yaratıcı olurlar. Ve şirket sadece ileriye doğru sıçrar. Olması gereken şey bu. Hem de koşulsuzca. Korkuyla acaba neleri yönetmeye çalışıyoruz? Güzel ve büyük bir soru. Ve iş yaşamınızda acaba size gerçekten bilinçli bir alan sunulsa, yaratıcılığınız köpürtülmeye müsait olsa ve meditasyonla birleştirdiğiniz, teşekkür bilincine ulaştığınız bir yer olsa bu hayat sizin için neye benzer? Bu iki kitabı bence peş peşe okuyun. Ben öyle yaptım diye söylüyorum. Ocak ayına 2022'ye direkt olarak Magic'le başladım. 28 gün boyunca bu kitabın içinde kaldım. Bu kitabın çalışmalarında kaldım. Bu periyotta kaldım. Sonrasında ise küçük aralarda küçük farkındalıklı makaleleri kendi hayatımla da aslında birleştirerek, kendi başıma gelenleri de gözden geçirerek çok ferah, kolay ve yalın bir şekilde okudum. Hepinize tavsiye olunur. Keyifli okumalar dilerim. Hoşça kalın.